Duymadıklarımızı duyduk Görmediklerimizi gördük İki bir aklımız vardı Onu da yedik bitirdik Freni patlamış kamyon gibiyiz Allah'a havale gidiyoruz Biz bu hallere düşecek adam mıydık? Dalından kopan yaprak misali Bir rüzgara kapıldık ki sormayın gitsin Koskoca beş bin yıllık çınar Batının hızarına düştü Feleğin nazarına düştü Yiğit diye namım vardı Namert pazarına düştü Biz bu hallere düşecek adam mıydık? Ne batıl olabildik ne doğulu İki cami arasında kalmış bey namaz gibiyiz Bizi biz yapan bize ait ne varsa her şeyi attık Tıp atıp taklit etmiş, aslını yaşattık Üretmedik tükettik hazıra konduk hep yattık Hazıra dağ mı dayanır beyler İlimsiz çağ yakalanmaz İlimsiz kaldık, sığ kaldık, kaldık böyle kıraç. Ciğer beş para etmeyenlere el açtık ve kahretsin yaşıyoruz onlara muhtaç. Bu son liman, bu son gemi, başka yol yok. Anlayın artık anlayın, Türk'ün Türk'ten başka dostu yok. Yardım almaya alışanlar Emir almaya da alışırlar Alıştılar beyim alıştılar Üç beş kuruş için Dalınız kökünüz dediler Açtılar Kıyınız köşeniz dediler Ortalığa saçtılar Gururumu köprü ettiler geçtiler Ölçtüler biçtiler Şah damarımı kestiler beyim kestiler şerefe diyerek haysiyetimi içtiler Bizler gölgemizde oynaşırken Onlar dağlarımızda toyraz olup estiler Biz bu hallere düşecek adam mıydık? Hürriyetin tarifini unuttuk Çanakkale'yi, Sakarya'yı unuttuk Unuttuk ecdadı maziyi unuttuk Muhtaç olduğumuz kudret Damardaki asil kanı unuttuk Unuttukça musibetlere gark olduk Unuttuk beyim unuttuk Sanki bu vatanı bedava bulduk Biz bu hallere düşecek adam mıydık? Ey gidi asırlar hey ses verseniz yürekleri o günlere çevirseniz ey gidi üç kıta yedi deniz herdi uçsuz bucaksız vatan vatan için can veren şimdi elin vatanında yatan mezarsızlarımız sahipsizlerimiz gariplerimiz Yani aziz şehitlerimiz Özür dileriz, özür dileriz, özür dileriz Velhasıl biz bu hallere düşecek adam